Sevgili dinleyicilerimiz, Hayatın Sesleri devam ediyor. Efendim, teknoloji bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı günümüzde çok büyük bir oranda. Ee, bugün bu konuları konuşacağız. Telefon hattımızda kim var? Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık. Sayın Kırık merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Mustafa Bey hoş bulduk efendim. Tüm dinleyenlerimize ve sizlere de güzel bir gün diliyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz. E, günümüzün vazgeçilmez iletişim araçlarından birisi sosyal medya. E, sabah kalkıyoruz sosyal medya, akşam yatıyoruz sosyal medya. Hatta e, yataktan kalkar kalkmaz e, sosyal medya hesaplarımıza bakıyoruz. Ya benim şu gönderim kaç beğeni almış, e, ne kadar paylaşılmış, efendim yorumum beğenilmiş mi, bunlara bakıyoruz.
<laughs>
O hale geldik. E, sosyal medya bağımlılığı denilen bir kavram var.
Evet.
Bu kavram nasıl bir kavram?
Evet efendim.
Yani insanın sosyal medya bağımlısıyım demesi için hangi aşamaya gelmesi lazım?
Şimdi efendim sosyal medya bağımlılığı sosyal medyanın e, normalin dışında aşırı bir şekilde kullanılması anlamına geliyor Mustafa Bey. Ve özellikle bu son dönemlerde biliyorsunuz koronavirüs pandemisi de var. Koronavirüs pandemisi ister istemez bizleri biraz daha dijital ortama entegre etmeye başladı. Uzaktan eğitim faaliyetleri meydana geldi. Evden çalışma sistemleri yaygınlaşmaya başladı. Bu durum tabii ister istemez bizim internet kullanımımızı arttırmaya başladı. Sosyal medya bağımlılığı ise efendim, sosyal medyanın aşırı bir şekilde kullanılması, özellikle sabah kalktığımız ilk saatten akşam yatana kadar e, sosyal medyayı kullanmamız, e, gelişigüzel bir şekilde kullanmamız, burada içerik paylaşmamız, sürekli işte kim ne yapıyor, ne ediyor, arkadaşlarımız ne durumda dememiz, işte konum bilgilerimizi sürekli paylaşmamız, fotoğraf paylaşmamız ve aşırı miktarda, özellikle normalin üstünde aşırı miktarda sosyal medya kullanımı sosyal medya bağımlılığı olarak ifade ediliyor. Buna bağlı olarak çok fazla hastalık ortaya çıktı. Mesela bunların bir tanesi nomofobidir Mustafa Bey. Nomofobi, no mobile phonia diye tabir ettiğimiz bir hastalıktır. Akıllı telefon olmadan yaşayamama, hayatımızı devam ettirememe hastalığıdır. Bu özellikle akıllı telefonları sürekli elimizden düşürmememiz. Biliyorsunuz artık bütün kişisel verilerimizi, bilgilerimizi, fotoğraflarımızı, videolarımızı bu akıllı telefonlar aracılığıyla paylaşıyoruz, buralarda depoluyoruz. Bunlar aslında bizim küçük bilgisayarlarımız haline almaya başladı. Yani onlarsız yaşayamıyoruz. Bugün mesela ev anahtarını evde unutuyoruz. Bu kadar düşünmüyoruz ama telefonumuzu evde bıraktığımız an tekrardan eve gerisin geri gitme e, zorunluluğu hissediyoruz kendimizde.
<laughs> Evet, öyleyiz.
<laughs> Evet, bu da işte e, özellikle bizim e, günümüzde bu tarz işte faaliyetlerde bulunmamızın en temel sebeplerinden bir tanesi sürekli olarak işte telefonu alalım elimize, akıllı telefonlarımızı alalım elimize, boş vakit geçirme aracı haline gelmeye başladı. Zaten en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de bu. İşte o boş vakti sosyal medyada geçiriyoruz. Bu da ister istemez bağımlılığı tetikliyor. Özellikle Mustafa Bey baktığımızda, bugün Türkiye istatistiklerine baktığımızda yedi saat yirmi dokuz dakika günlük kişi başına düşen internet kullanımının olduğunu görüyoruz. Bu pandemi döneminde özellikle on saatlere kadar çıkmış durumda.
Hı hı.
Yine sosyal medya kullanımlarına baktığımızda ise iki saat elli bir dakikayı görüyoruz. Bu da ciddi bir rakam Mustafa Bey. Yani kişi başına düşen sosyal medya kullanımı iki saat elli bir dakika. Yani yuvarlarsak üç saat dersek Mustafa Bey, yani ayakta kaldığımız zaman dilimi içerisinde diyelim işte on, on iki saat, on üç saatlik zaman dilimi içerisinde üç saatini sadece sosyal medyaya ayırıyoruz. Hatta Mustafa Bey şöyle bir durum oluşuyor. İşte diyoruz ki telefonla ufak bir şeye bakıyoruz diyoruz, sosyal medyaya bakıyoruz. İşte bir adres arayacaksınız, orada aradıktan sonra Aa, acaba kim ne paylaşmış diyorsunuz, bakıyorsunuz. Orada vakit geçiriyorsunuz. Sosyal medyada kim ne yapmış, ne etmiş, onların hayatlarına bakıyoruz efendim. Onların içeriklerine, yaptıkları paylaşımlara bakıyoruz. E tabii burada doğru yanlışı da ayırt etmemiz çok zor bir duruma gelmeye başlıyor. Çünkü sosyal medya hızlı bir şekilde efendim bilginin, haberin aktarıldığı bir ortam. Evet, bu açıdan baktığınızda sosyal medya çok önemli ama bunun dışında yalan bilginin, kirli bilginin, dezenformasyonun, manipülasyonun da yaşandığı bir ortam olduğunu düşünürsek Mustafa Bey, bu da tabii ki çok büyük tehdit olarak karşımıza çıkmakta.
Evet.
Hani özellikle yetişkin bireyler için değil ama sosyal medyada Z kuşağı diye tabir ettiğimiz iki bin ve sonrası doğan kuşak için bu büyük bir tehdit oluşturuyor. Çünkü sosyal medya bağımlılığına baktığımızda bu kuşağın daha yoğun bir şekilde bu bağımlılık e, olayına, e, tuzağına düştüğünü görüyoruz. Çünkü sosyal medya bağımlılığı özellikle gençler arasında yaygınlaşmış durumda. Özellikle yaz aylarında biliyorsunuz okulların tatil olduğu dönemlerde kullanım daha had safhalara ulaşmaya başlıyor. Ve biliyorsunuz Mustafa Bey, bu hafta itibariyle de okullar açılmaya başladı. Pazartesi günü uzaktan eğitim faaliyetleri başladı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından.
Hı hı, evet.
İşte bu süreçten sonra Mustafa Bey, bizim çocuklarımızı bekleyen en büyük tehlike bu geçiş dönemini doğru bir şekilde aktarabilmek, atlatabilmek. Çünkü eğer geçiş dönemini doğru bir şekilde atlatabilmezsek, uyku saatlerinin düzene girmesinden tutun, sosyal medya ve internet kullanım sürelerinin ayarlanamaması derslerde de başarısızlığa sebep olacak. Çünkü sosyal medya bağımlılığı özellikle gençlerde, çocuklarda ders başarılarına doğrudan yansıyor Mustafa Bey. Çünkü derslere verim düşmüş oluyor. Çünkü akıl sadece sosyal medyada oluyor. Bu da işte dediğim gibi FOMO dediğimiz bir hastalık. Sosyal medyada gelişmeleri kaçırma korkusu. Bağımlılığın farklı bir boyutu. Yani işte bir titreşim geldiğinde sürekli telefona bakmak. Efendim işte bir saat sonra kim ne paylaştı bunları görmek. İçeriklerin neler olduğuna bakmak. Bunların hepsi efendim sosyal medya bağımlılığı olarak karşımıza çıkıyor ki şu an baktığımızda da bizi tedirgin etmesi gayet doğal bu sosyal medya bağımlılığının. Çünkü e, gençler arasında bunun yaygınlaşması toplumun geleceği, ülkenin geleceği açısından da tehlike çanlarının çaldığını gösteriyor Mustafa Bey. Eğer bu önlemi alamazsak ebeveynler olarak, bu noktada gereken bilgi birikimine sahip olamazsak, dijital okuryazar olamazsak çocuklarımızı da doğru bir şekilde yönlendiremeyiz. Ama sosyal medya bağımlılığının en temel sorunlarından bir tanesi ailede başlıyor. Eğer bir anne, bir baba gelişi güzel bir şekilde sosyal medya kullanıyorsa, telefon, akıllı telefon elinden düşmüyorsa çocuk da zaten Mustafa Bey ister istemez anneden babadan gördüğünü uyguluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da anne ve baba zaten sosyal medya bağımlısı olduğu için genelde yapılan araştırmalarda çocukların da aileden etkilendiği ve onların da sosyal medya bağımlısı olduğunu ortaya koyuyor.
Evet, Ali Murat Bey, tam bu noktada şu soruyu yöneltmek istiyorum size.
Yani aslında buyurun. Buyurun.
Ee, çocuklar anne babanın gözetiminde mi sosyal medyayı, interneti kullanmalı?
Evet Mustafa Bey, bizim her zaman söylediğimiz noktalardan bir tanesi o. İlk eğitim ailede başlar ve ailevi eğitim hayatımızın sonuna kadar aslında devam eder Mustafa Bey. Burada ailelerimize düşen görev ve sorumluluk özellikle sosyal medyanın, internetin zararlı boyutlarına karşı her zaman çocukla iç içe bir şekilde vakit geçirerek, iletişim kurarak onlarla birlikte bu faaliyetleri ve aktiviteleri düzenlemeleridir. Bunlar yapıldığı an hiçbir sorun, sıkıntı olmaz. Ancak işte çocuğun işte vakit geçirebilmesi adına dijital bakıcı olarak akıllı telefonu vereyim, efendim tableti vereyim, işte çocuğum benden uzak kalsın, istediğini yapsın, ben de kafamı dinleyeyim, işimi gücümü yapayım der ise o aile, işte tehlike çanları o zaman çalmaya başlıyor. Çocuk gelişi güzel bir şekilde o sanal dünyanın tehditlerine maruz kalıyor ve bu birçok sorun olarak, birçok problem olarak aileye yansıyor. Yani aslında anne ve baba bilmeyerek onlara çok büyük kötülük yapmış oluyor. Yani tatil dönemi geçti mesela Mustafa Bey. Tatil döneminde en büyük sorunlardan bir tanesi gelişi güzel bir şekilde sosyal medya kullanımı oldu. Aileler ne yazık ki yaz dönemini çocuklara işte tabletleri vererek, akıllı telefonları vererek geçirdiler. İşte büyük problem zaten buradan başladı Mustafa Bey.
Evet.
Bundan sonraki süreçte ailelerin en azından artık dönem başladı biliyorsunuz. Yeni eğitim öğretim yılı başladı. Yeni eğitim öğretim yılına doğru bir şekilde motivasyonlarının sağlanabilmesi açısından bunların tabii ki bir plana, bir çizelgeye konulması çok çok önemli. Yani çocuk hangi saatte ders çalışacağını, hangi saatte sosyal medyada vakit geçireceğini bilecek. Şu da doğru değil Mustafa Bey. Günümüz şartlarında açık söylüyorum ben. Ee, yani derseniz ki benim çocuğum sosyal medyaya girmesin, benim çocuğum oyun oynamasın, benim çocuğum internete girmesin derse bu sefer zaten teknolojiyi kaçırmış oluyor. Ben bunu da doğru bulmuyorum bir akademisyen olarak. Yani bunun derecesini, ayarını ebeveynler olarak bizlerin ayarlaması lazım Mustafa Bey. Dengeli gitmemiz lazım. Ne tamamen sınırsız bir şekilde kullanım hakkı tanıyacağız, ne de tamamen kısıtlı bir şekilde işte girmeyeceksin, etmeyeceksin diyeceğiz.
Evet.
Bu da zaten çocuğun ne yazık ki ailesinden soğumasına sebep oluyor. Ailesinden soğuduktan sonra e, çocuğun zihinsel, fiziksel gelişimi, psikolojik sorunları baş göstermeye başlıyor. Bu da tabii ki eğitimciler olarak, akademisyenler olarak hiç istediğimiz mevzular değil Mustafa Bey.
Evet, çocukları çok sıkmamak, çok da boş bırakmamak, e, bunun dengesini sağlamak lazım dediğiniz gibi.
Evet. Karar, evet karar. Azı karar, çoğu zarar diyoruz ya Mustafa Bey.
Evet, evet öyle.
Aynen öyle efendim.
Ee, Murat Bey, şimdi sosyal medya bağımlılığı psikolojimizden iş hayatımıza, e, e, günlük yaşamdan ilişkilerimize kadar her alanda bizi etkiliyor, maalesef etkiliyor.
Hı hı. Evet.
Peki, e, sosyal medya bağımlısı olanların bu bağımlılığın altında yatan sebeplerine baktığımızda neler var?
Mustafa Bey şunu görüyoruz. Özellikle sosyal medya bağımlılığının altında kişilerin asosyal bir hayat gütmeleri. Yani topluma açık olmamaları, etrafıyla iletişiminin olmamaları ne yazık ki sosyal medya bağımlılığını ortaya koyuyor. İnsanlar biliyorsunuz biz insanoğlu olarak doğamız gereği, yapımız gereği mutlu olmak isteriz. Çünkü sosyal varlıklarız. Sosyal varlık demek topluma ait olan varlıktır. Toplum içerisinde büyüyen, gelişen varlıktır. Bireyler olarak bizler de öyleyiz. Etrafımızla iletişim kurarız, iletişim sağlarız, toplumla birlikte hareket ederiz, toplumla iletişim kurarız, karşılıklı görüş alışverişinde bulunuruz, fikirlerimizi, görüşlerimizi, düşüncelerimizi aktarırız. Ama ne yapıyoruz? İşte biz insanlarla iletişim kuramadığımızda o dijital medyayı, sosyal medyayı bir arkadaş olarak görüyoruz kendimize Mustafa Bey. Yani ondan aslında bir arkadaşlık bekliyoruz.
Evet.
İşte orada sanal arkadaşlıklar kuruyoruz, onlarla konuşmaya başlıyoruz. Halbuki reel hayatta yapacağımız aktiviteleri ya da reel hayatta arkadaşlarımızla, dostlarımızla görüşebilmeyi sanal ortamda gerçekleştirmiş oluyoruz. Sanal ortamda hiç tanımadığımız, bilmediğimiz insanlarla iletişime geçiyoruz. Bunlar bize farklı tehditler olarak gerisin geri dönüyor. Çünkü biliyorsunuz sosyal medya yapısı gereği e, çok farklı boyutlara ulaştı. Bugün yani dolandırıcılık faaliyetlerinde sosyal medyadan gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle bu e, pandemi döneminde sosyal medyadan yapılan dolandırıcılık faaliyetlerinin giderek arttığını görüyoruz. Yani yeni nesil dolandırıcılar burayı da fırsat bildiler efendim.
Evet, son zamanlarda arttı. Evet.
Yani o yüzden şimdi baktığımızda Mustafa Bey, bizim birey olarak o bağımlılığın altında yatan etmenleri kendimizin araştırması gerekiyor. Bu belki gençler için, çocuklar için çok zor olacaktır ama biz neden sosyal medyaya ihtiyaç duyuyoruz? Sosyal medya bizim için aslında afyon mudur? Yani uyuşturucu mudur? Bugün günümüzde baktığımızda sosyal medyanın uyuşturucu niteliğinde olduğunu görüyoruz. Yani işte kendini işte hazır hissetmeyen, bazı şeylere rahatlamak isteyen insanların tabiri caizse böyle hani nasıl morfini enjekte eder de böyle e, her şeyi unuturlar giderler mesela uyuşturucu bağımlıları. Sosyal medya bağımlılığı da aslında o derecede bizi etkiliyor efendim. Yani biz Toplumdan kop, kaparak, kaçarak, sosyal medyaya sığınarak sorunların çözüleceğini düşünüyor. Gençler sosyal medyada sorunların çözüleceğini, yeni arkadaşlar bulacaklarını düşünüyorlar. İşte bu düşünce ne yazık ki zaten sosyal medya bağımlılığını ortaya koyuyor efendim. Yani biz aslında kolayı seviyoruz. Toplumca özellikle gençler e, hep şunu araştırıyorlar internette. Kısa yoldan nasıl şöhret olunur? Kısa yoldan nasıl para kazanılır? Bunu internet ortamında araştırıyorlar ve ne yazık ki internet ortamındaki o kirli bilgi, dezenformasyon, manipülasyon ne yazık ki işte çocukların zihinsel belleğini de olumsuz bir şekilde etkiliyor. İşte burada yazan yöntemlerle işte sosyal medyada içerik çekin, sosyal medyada şunu paylaşın, sosyal medyada şunu yapın, işte şu kadar gelir elde edersiniz, şöyle kazanırsınız, izlendikçe şöyle olur vesaire diye diye çocuklar eğitimden koparılıyor ve hayatı kısa yoldan kazanma yoluna itiliyorlar. Bunlar da aslında bilinçli bir şekilde yapılıyor. İşte dolayısıyla bu da bağımlılığa sebep oluyor. Yani iki dakika olmayınca çocuk birçok dünyadaki yaşanan birçok şeyi kaçıracağını düşünüyor. Halbuki şunu bilmiyor. Sosyal medya zaten geriye dönük de içerikleri kontrol edebiliriz, bakabiliriz. Haftalıkla kontrol edebiliriz, günlükle kontrol edebiliriz. Bu sorun değil ama işte burada ebeveynlere çok büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Yani ebeveynlerin kendi farkındalıklarını o çocuklara o farkındalıklarını aktarması ve oluşturması gerekiyor efendim. Bu farkındalık oluşturması da öncelikle kendi benliğinin farkına varması gerekiyor. Bir annenin babanın rol model olan bir annenin babanın çocuğa rol model olması gerekiyor. Yani eğer bir anne baba çocuk okulda okulda ya da işte ne bileyim çocuğa bir hal hatır sormuyorsa, ne yaptığını ne ettiğini merak etmiyorsa, işte çocuk bir soru sorduğunda şimdi işim var sonra diyorsa biz tabii ki onları birazdan sosyal medyanın o dipsiz çukuruna atmış oluyoruz efendim. Bu da tabii ki büyük sorun ve sıkıntı meydana getiriyor. Çünkü bu olay ileride çok büyük psikolojik sorunları beraberinde getiriyor. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi de bu zaten efendim.
Hı hı.
Yani böylelikle çocuk kendi benliğini unutuyor ve tabiri caizse tamamen e, bir uyuşturucu yemiş gibi, o sosyal medyada uyuşturucu yemiş gibi sürekli oradan oraya, oradan oraya koşturuyor. Bu da tabii ki ne problem ortaya teşkil ediyor efendim? Psikolojik çıkmazlara sebebiyet veriyor. Çocuk orada o gördüğü dünyanın, o ihtişamlı dünyanın bir parçası olmak istiyor. Sosyal medyada işte o e, belki birazdan konuşacağız, o fenomenler gibi, o sosyal medya ünlüleri gibi olmak istiyor. Onlara özeniyor efendim.
Evet, evet öyle.
Özenmeyle birlikte onların karakterlerine özeniyor, onlar gibi olmak istiyor, onlar gibi videolar çekmek istiyor, onlar gibi başarılı ve popüler olmak istiyor. Ama takdir edersiniz ki Türkiye'de Z kuşağına mensup çok fazla birey var. Hepsinin efendim böyle işte bir videoyla efendim bir içerikle bir anda şöhret olması mümkün değil yani bu. E, realiteye aykırı. Ama ne yazık ki efendim bu işte e, O ihtişamlı hayatlar sosyal medyada sunuluyor ve çocuklar ne yazık ki o çıkmazın içerisine ister istemez girmiş oluyorlar. Ama her zaman şunu diyoruz biz, sosyal medya elbette ki tabii ki kullanılacak. Bugün mesela şunu gördük pandemi döneminde e, Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın yapmış olduğu paylaşımlar, açıklamalar, pandemi döneminde e, doğru yönlendirmeleri, işte maske, mesafe, temizlik, hijyen dediğimiz o üç ana unsuru sürekli sosyal medya üzerinden, kendi sosyal paylaşım ağlarındaki hesaplarından sunması iyi sosyal medya kullanımına bir örnek olabileceği gibi sosyal medyada şunu yapın, bunu yapın, işte bakın şöyle olursanız şöhret olursunuz vesaire gibi böyle insanlar da bulunmakta.
Tabii iyi bir örnek.
Denetimsiz ve kontrolsüz yapılan ki e, ama biliyorsunuz zaten bir Ekim itibariyle e, Mustafa Bey e, beş bin altı yüz elli bir sayılı kanundaki internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanundaki bir güncelleme ile birlikte Ekim ayından itibaren biliyorsunuz mecliste kabul edilen, buna hatta genel olarak vatandaşlarımızın anlayacağı şekilde sosyal medya yasası da diyebiliriz. Bununla birlikte artık en azından buradaki o bilinmezlik, o sosyal medyadaki dezenformasyon, bilgi kirliliğinin önüne geçilebilecek ve sosyal medyada suç işleyen insanlar bunun karşılığını da almış olacaklar. Bu da tabii ki devlet tarafından, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından atılmış çok önemli bir adım Mustafa Bey.
Evet.
Ve ben gerçekten takdir ediyorum yani devletimizi bu noktada. Çünkü o sosyal medyadaki o bağımlılık dediğimiz işte en büyük sorunların başında geliyor bağımlılık. Yani hepsinden daha tehlikeli. Yani tamamen e, bir gençliği siz zehirlerseniz o ülkeyi de zehirlemiş olursunuz. Çünkü onlar bizim geleceğimiz efendim.
Elbette. Tabii.
Ayarında ve kararında olması çok gerekir. Belki ileride atılacak yerli milli sosyal medya projeleriyle de bunun daha farklı boyutlara ulaşacağını düşünüyorum. Daha verim elde edebileceğimiz, sosyal medyadan daha verim elde edeceğimiz bir duruma da ulaşacağını düşünüyorum Mustafa Bey ben.
İnşallah. Ali Murat Bey, iyi bir gözlemci olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, çocuklar anne babalarından çok fenomenlerin, YouTuber'ların sözlerini dinliyorlar maalesef.
Evet.
Böyle bir sıkıntı da var.
Evet.
Yani e, bir YouTuber çıkıyor, diyor ki şu konuda bunu yapın, çocuk hemen onu yapıyor.
Evet.
Anne babasının sözünü dinleyip, dinlemeyip o YouTuber'ların, fenomenlerin sözünü dinliyor. Burada da büyük bir tehlike var aslında, değil mi?
İşte efendim bakın az önce biraz Mustafa Beyciğim ifade ettim. Tekrar ifade etmek isterim. Şimdi fenomenler, influencerlar dediğimiz, YouTuber'lar dediğimiz kitle, bu kesim gerçekten sıyrılmış, geçmişten beri çalışmış, işte yapmış olduğu projelerle, çekmiş olduğu videolarla, çekmiş olduğu fotoğraflarla belli bir kitleyi yönetebilen ve yönlendirebilen bir yapıya sahip. Zaten tehlike ve tehdit buradan ortaya çıkıyor. Yani anne ve babasını dinlemeyen bir çocuk o YouTuber'ın, o influencer'ın e, söylemiş olduklarını ya da yapmış olduklarını yapabiliyor. Yani aslında biz şunu diyoruz, yeni neslin kanaat önderi durumuna geldiler efendim. YouTuber'lık, influencer'lık. Geçmişte ne oldu? Ünlü futbolcular belki vardı, sanatçılar vardı.
Topluma mal olmuş isimler vardı. Şimdi onların yerini bu isimler almaya başladı. Her dönem kendi konjonktürüne göre kendi ünlülerini oluşturuyor ve belli bir noktadan sonra sabun köpüğü gibi kayboluyorlar. E, ister istemez bu, bu e, ünlüler de, yani sosyal medyanın oluşturmuş olduğu o fenomen dediğimiz ünlüler de belli bir noktadan sonra sabun köpüğü gibi kaybolacak. Ancak şunu ifade etmemiz gerek. Bizim okur, okur yazarlık bilincimizi arttırmamız gerekiyor. Sonuçta o isimleri ön plana çıkaran kimler? Fenomenleri ön plana çıkaran influencerları. Siz eğer onlara ilgi göstermezseniz onlar zaten oldukları yerden kaybolurlar.
Elbette izleyici kitlesi.
Ama izleyici kitlesi var. Çünkü izleyici kitlesi aynen öyle.
Onlar çıkartıyor ön plana.
E peki o izleyici kitlesini kimler oluşturuyor? Genelde Z nesli dediğimiz iki bin ve sonrası doğan kuşak. iki bin ve sonrası doğan kuşak medya kullanım alışkanlıkları değişmeye başladı Mustafa Bey. Yani işte diyelim benim kuşak, ben otuz dört yaşındayım. Benim kuşağım geleneksel yayıncılık diye tabir ettiğimiz televizyondan, işte internetin son dönemlerine, gençlik olarak diyorum, son dönemlerine yetişmiş bir nesil. Ancak yeni kuşak sosyal medyayı çok rahat bir şekilde kullanıyor. En büyük sorun da şu. Hani biz bazen diyoruz ya Mustafa Bey, işte aileler şu noktada bilgi sahibi olmalı, sosyal medya kullanımı noktasında bilgi sahibi olmalı, çocuğun hangi sitelere girdiğinin kontrol edilmesi, arama geçmişinin mutlaka kontrol edilmesi, ebeveyn filtresinin mutlaka kullanılması diyoruz.
Hı hı.
Ama sorun nereden kaynaklı? Şimdi ailenin bu noktada farkındalığı yok Mustafa Bey. Bilinci oluşmamış, o dijital bilinci oluşmamış. Ailede dijital bilinç oluşmadığı için çocukta da bu ister istemez olumsuzluk teşkil ediyor. Çocukta ne oluyor? Bundan etkileniyor Mustafa Bey. Biz eğer onu doğru bir şekilde anlatamazsak, aktaramazsak, ben bazen okullarda e, bu pandemi döneminden önce seminerlere gidiyordum Mustafa Bey.
Tabii.
Şimdi orada ailelere bizim öncelikle sosyal medyanın ne olduğunu anlatmamız gerekiyor. Toplum olarak sosyal medyanın ne olduğunu çocuklara değil, onun zararlı etkilerini çocuklara değil, önce ailelere bizim sunmamız gerekiyor. Çünkü bazı insanlar var ki ya ne olacak, YouTube'dan bir video diyor misal, internetten bir video diyor. Ne olabilir, ne kadar etkili? Çok şey etkileyebilir.
Bu konuda bilinç ve farkındalık kazanmamız gerekiyor.
Çocuk onu rol model alıyor, kanaat önderi olarak kalıyor ve o ne söylerse onu yapıyor. Tabiri caizse e, komutlarına uygular duruma geliyor. Dolayısıyla Mustafa Bey bununla ilgili çok akımlar çıkartıyor fenomenler, ünlüler, ondan sosyal medya ünlüleri, fenomen dediğimiz akımlar çıkartıyor ve bu akımların bazıları çok tehlikeli. Ne yapıyor? İşte e, teras kata çıkıyor ve selfie çekiyor. Bütün işte e, size bütün Türkiye'yi gösteriyorum diyor, selfie çekiyor. Allah korusun ayağa kaysa düşse ne olacak? Orada like uğruna, yani beğeni uğruna Mustafa Bey kendi canını bile hiçe sayacak gençlerimiz var. Ya da ne yapıyor işte?
Evet.
Antalya'da falezlerin üstüne çıkıyor. İşte çok fazla izlenme adına o falezlerden aşağı doğru atlıyor mesela. Çok farklı işte fraksiyonlarla, atraksiyonlarla aşağı doğru atlıyor. Niye? Daha fazla beğeni alabilmek adına, sosyal medyada fenomen olabilmek adına, videosunun, fotoğrafının daha çok beğenisi uğruna kendi canını bile hiçe sayacak gençler var. Bu nereden ortaya çıkıyor?
Bilinçsizlikten, bilgisizlikten, eğitimsizlikten.
Tabii.
Hani hep diyoruz ya eğitim şart, eğitim şart diye. Bazen hatta esprilere bile konu oluyor bu eğitim konusu. Sosyal medya eğitimi şart. Artık sosyal medya eğitimi olmazsa olmaz. Ben umuyorum Milli Eğitim Bakanlığımız da bunun farkında zaten, sosyal medyanın, internetin, teknolojinin e, gücünden farkında. Bu noktada işte çocukların zihinsel ve fiziksel e, olumsuzluklarını arka plana atarak bu tarz noktada sosyal medyanın gelişimine yönelik adımlar atılması, sosyal medya okuryazarlığının, dijital bilincin aşılanması adına bunların sunulması çocukların da geleceği adına çok büyük avantajlar ortaya koyacaktır diye düşünüyorum ben Mustafa Bey.
Evet, Sayın Kırık, e, bu hususta söylenecek daha çok şey var, konuşacak çok şey var ama bizim de süremizin sonuna geldik. Son olarak sizinle Elon Musk'ın şu yeni projesini konuşmak isterim.
Evet.
Biraz da buna değinelim.
Tabii.
Elon Musk neyi hedefliyor bu projesiyle?
Hı hı. Şimdi bakın e, bu projeyle birlikte aslında e, Neuralink dediğimiz bir çip sistemi var. Bu Neuralink dediğimiz çip sistemi şunu ifade ediyor e, Mustafa Beyciğim. Şimdi bu çip deri altına yerleştiriliyor ve e, beyin sinirleri, beyin dalgaları aracılığıyla vücutta herhangi bir olumsuzluk yaşamış bir organın iyileştirilmesini amaçlıyor. Yani görünen o aslında, sunulan o. Elon Musk'ın sunmuş olduğu, aktarmış olduğu bilgi o. Yani tedavi yönteminde kullanılacağını ifade ediyor. Ancak bu tabiri caizse sizin beyninizin de bir kontrol altına alınacağını gösteriyor. E, günümüzde de biliyorsunuz dijital ortam, dijital güvenlik, bazen yayınlarımızda da sizlerle gerçekleştirdiğimiz yayınlarda hep bu dijital güvenlik, siber güvenlik kavramlarından bahsediyoruz. Ama ne olacak? Her dijital ortam istediği kadar güvenli olsun, istediği kadar kontrol altında tutulsun. Hepsinin büyük tehditler oluşturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu beyin çipinin yarın öbür gün siber korsanlar tarafından, siber hırsızlar tarafından hacklendiğini düşünün. Ve buraya çok farklı verilerin depolandığını, aktarıldığını düşünün ve beynin çok farklı bir şekilde kontrol edildiğini, zihinlerin okuduğunu düşünün.
Yani korkutucu.
Bu gerçekten insanlık tarihi için e, kara bir leke olarak geçer.
Evet.
Yani e, bir şeyi düzelteyim derken aslında çok şeyi doğal yapısında, hayatı doğal yapısından e, bir şekilde çıkarmış oluyorsunuz bunu yaptığınızda. Dolayısıyla bunun ben e, sağlık, ülkelerin sağlık bakanlıkları tarafından da ben değerlendirileceğini düşünüyorum. Bunun kullanılması konusunda da bunun o kadar kolay olacağını, işte bir çip aracılığıyla bütün hastalıklardan kurtulacağı, gerçekten yani bu şu an çok ütopik. Çok ütopik. Bunu biraz zamana bırakmak lazım. İşte ben, ben internette yorumları görüyorum. Hemen kullanmak istiyorum, hemen almak istiyorum vesaire diyenler var. Yani bugün koronavirüs aşısı bile biliyorsunuz daha tam anlamıyla bulunamadı. Bazı ülkeler aşıları e, bulduğunu söylüyorlar ama devletler bunun hemen kullanılmayacağını ifade ederken böyle bir çipe bütün beynimizi sunmamız, bütün vücudumuzu sunmamız ne kadar doğru? Acaba bu çip bizi ileride yaşayan zombilere mi dönüştürecek? Bu da tabii ki aklımıza kalan soru işareti.
Değil mi? Değil mi?
Dijital dünyaya biraz hakim olan insan zaten bunun altına yatan etmenleri çok rahat görebilecektir Mustafa Bey.
Evet, e, tıpkı bilim kurgu filmlerindeki gibi yarı insan yarı robot, işte e, Beyni bir yapay zekaya bağlanmış, oradan gelen komutları yerine getiriyor.
Evet. Evet.
Şöyle düşündüğümüzde gerçekten korkutucu. Sonumuz hayır olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
<laughs> Evet efendim. Çok, çok sağ olun efendim. Ben teşekkür ediyorum. Sizlere iyi yayınlar diliyorum efendim Mustafa Bey.
Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sağ olun.
Sevgili dinleyicilerimiz, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizlerleydi. Sosyal medya bağımlılığını konuştuk. Hayatın